on altı Ocak iki bin yirmi beşte herkesin deliler gibi beklediği Nintendo Switch ikiye ilk bakış videosu sonunda her yere düşmüştü. Hype inanılmazdı ve insanların tek istediği sonunda bu konsolu görmek, çıkış oyunlarının ve diğer gelecek oyunların ne olduğunu bilmekti. Ama gerçekten çıkışının daha üzerinden bir yıl geçmemişken Nintendo Switch iki o beklenen hype'ın üstesinden gelebildi mi? Kimilerine göre gelmişti çünkü daha çıkışından bir yıl geçmemesine rağmen on on beş milyon adetin üzerinde Nintendo Switch iki satılmıştı bile. Ve henüz o, e, tatil dönemine bile gelmemiştik. Peki çıkan oyunlar, e, beklentileri tatmin etmeye yetti mi? O konuda bence hala soru işaretleri var. Donkey Kong Bananza ve Mario Kart World harika olmasına rağmen o istenilen üç D Mario veyahut da o büyük Zelda oyunu henüz bizimle buluşmamıştı. Bana göre bu konsol çok iyi bir gelecek vaat etmesine rağmen benim hype'ım o üç D Mario oyunu geldiğinde veya yeni büyük bir Zelda oyunu duyurulduğunda işte o zaman ateşlenmiş olacak. Konsolun yazılım tarafı aslında hiç kafaya takmamamız gereken bir şey. Çünkü Nintendo bu sonuçta, yani eninde sonunda o güzel şeyleri, o güzel oyunları ve muazzam eğlenceli işleri bizimle buluşturacaktır. Yazılımdan ziyade donanım kısmına geldiğimizde benim için bu konsoldaki en büyük hayal kırıklığı ne yazık ki pil ömrü oldu. Ki çoğu kullanıcı da benimle aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Çünkü siz bir konsola el konsolu diyorsanız o konsolun yani beş altı saat, altı yedi saat götürmesi gerekiyor. Çünkü bu konsol hem elde oynanan bir cihaz hem de televizyona bağlayıp ev konsolu olarak kullanabileceğiniz bir cihaz. Siz bir konsola hem el diyorsanız bu el konsolu modunda da gayet uzun saatler sizi götürmesi gerekiyor. O Nintendo Switch O L E D'de yaşadığım o konsolu şarja takmayı unuttuğum dönemde ben, e, o konsoldan aşırı zevk alıyordum. Ama şimdi Nintendo Switch ikinin şarjı bitecek mi bitmeyecek mi diye sürekli pil durumunu kontrol eder halde buldum kendimi. Bu kullanıcı açısından can sıkıcı bir durum bence. Sahi Nintendo, gerçekten bu konsolun içine bir pil koydun mu? Yoksa D L C gibi bunu da biz sonradan mı satın alacağız? Her ne kadar Nintendo'yu çok sevsem de, yani bu Nintendo'nun şirkete, yani şir-, Nintendo şirketine yönelik bir sevgi değil aslında. Bu oyunlarına yönelik bir sevgi. Ben oyunlarını oynarken gerçekten zevk alıyorum. Oyunlarını oynamak beni gerçek hayattan soyutluyor ve kendimi buluyorum, yani mutlu oluyorum o oyunları oynarken. Mario'su olsun, Zelda'sı olsun, Kirby'si olsun veya ne bileyim işte diğer o hani diğer first party oyunları olsun. Ama benim ne kadar Nintendo'yu sevsem de, ben ne kadar Nintendo'yu sevsem de bu, bu şirketi veyahut da yaptıkları yanlış politikaları eleştirmeyeceğim anlamına gelmiyor. Bir diğer eleştireceğim konu ise bu micro S D Express kart olayları. Çünkü biliyorum her ne kadar arka planında bir mantık yatsa da, çünkü Nintendo Switch iki artık çok güçlü bir cihaz ve Ee, S D kartlar artık o hızlara ulaşamıyor. Ama micro S D Express kartlarsa ulaşılabilmesi zor şeyler kartlar. Çünkü hem çok pahalılar hem de daha Türkiye'de yani yeni yeni satılmaya başlandı ve benim çok daha Nintendo Switch ikinin hafızası doldu bile. Yani şu anda benim bir oyunu yüklemem için bir oyunu silmem gerekiyor hafızadan. Yani şunun şöyle bir bir terabaytlık versiyonunu falan çıkarsaydınız keşke Nintendo Switch ikinin. Bence daha iyi olurdu. Ne bileyim elli dolar da üzerine koyup satardınız yani. Mantıklı olmaz mıydı? Günün sonunda ben bir tüketiciyim ve para verip aldığım bir şeyin, bir hizmetin maksimum derecede tatmin edici olmasını beklerim ki herkesin de böyle olmasını tavsiye ederim. Nintendo yaptıysa doğrudur demek bana çok saçma ve yanlış geliyor. Sonuçta biz bu şirketin ortağı veyahut da sahibi değiliz yani. Biz sadece oyunlarına, konsollarına çıkardıkları her zaman zingoya para veren insanlarız, tüketicileriz. Bunu sevdiğimiz için yapıyoruz. Bunu oyunlarına bağlı olduğumuz için yapıyoruz. Yoksa şirketin hiçbir değeri yok bence. Gelelim bir diğer meseleye. Bir diğer mesele de bence ergonomi. Ee, şimdi taşınabilir bir cihazın öyle çok da ahım şahım büyük olmaması gerekir bence. Bunu Steam Deck'lerde falan yaşadık veyahut da işte o diğer çıkan el konsollarında. Mesela Nintendo Switch O L E D'in veya Nintendo Switch ikinin e, boyutları bence gayet idealdi. Ama Nintendo Switch ikide birazcık daha hani, hani yeni konsol yapıyoruz daha da büyük olsun. Yani bu telefonların şeyi vardı ya, hani her sene artık yeni büyük telefonlar çıkmaya başlamıştı. Aynı onun gibi bir şeye dönüştü bu. Yani gerçekten bu kadar büyük bir ekrana gerçekten gerek yoktu. Çünkü Switch O L E D'in ekranı gayet yeterliydi ve tatmin ediciydi. Yani biz sonuçta bir tablet kullanmıyoruz. Biz sonuçta bir el konsolu ve hani ne kadar büyük bir el konsolu olab- olabilir ki yani bunu gittikçe abartıyorlar bence ve bu bence hiç hoş bir şey değil. Nintendo Switch Lite'ı kullanan insanlardan aldığım dönüşlerde, yani yorumları okuduğum zamanlarda Nintendo Switch Lite'ın gayet de yeterli bir e, ekran büyüklüğüne sahip olduğu konusunda herkes hemfikirdi. Nintendo Switch O L E D Lite'a göre de çok büyük bir konsol ama Nintendo Switch iki O L E D'den de büyük bir konsol. Şimdi Joy-Con'ların büyümesi falan bunlar çok güzel şeyler. Fakat bunu daha bir şekilde daha değişik bir e, mühendislikle halledebilirlerdi bence. Çünkü Nintendo Switch ikiyi elde kullandığım zamanlarda e, gerçekten hani bir zaman sonra ellerimi şöyle yere koymak istiyorum. Çünkü ağrı yapıyor. Bu herkeste oluyor mu bilmiyorum. Fakat bence Nintendo Switch ikinin ekranı gayet büyük. Bir diğer mesele ise O L E D değil. Neden O L E D değil? Çünkü birkaç sene sonra Nintendo Switch iki O L E D çıkacak ve biz ona da para vereceğiz. Ee, ve şöyle bir durum var. Konsol çıkmadan önce veya yeni çıktığı zamanlarda Nintendo Switch ikinin L C D ekranının O L E D'den daha iyi olduğunu söyleyenler vardı. İşte YouTube'da incelemelerde, şurada burada hani işte H D R desteği olsun, yok şu olsun, yok bu olsun.
Bence hani O L E D ekranla L C D ekranı kıyaslamak bence çok büyük saçmalık. Yani açıp bakıyorum, kendim test ediyorum. Birincisi Switch ikinin ekran parlaklığı o kadar yüksek değil O L E D'deki kadar. Yani hani gece ışıkları kapattığım zaman bile biraz daha parlaklığa ihtiyaç duyduğumu hissettiğim anlar oldu. Bu böyle çok ekstra düşük parlaklıkta değil ama bir O L E D'deki parlaklık bence L C D ekranda yok. Switch ikide hiç yok. Ve e, bilmiyorum, daha canlı O L E D daha iyi zaten, bunu e, kimse yadırgayamaz, kimse bunun aksini iddia edemez. Keşke hani ilk başta da bir O L E D versiyonu sunsalardı, insanların tercihine bıraksalardı bunu diye düşünüyorum. Yani Nintendo önceden yaptığı o politikaları, işte o güvenli suda e, olma durumunu devam ettirdi. İşte belki ilerleyen dönemlerde yine de yeniden Switch iki Lite, Switch iki O L E D, Switch iki versiyon iki çıkartacaklar. E, işte ne bileyim Switch iki versiyon ikide pil gücünü daha da yükseltecekler ama yani dediğim gibi bütün bu saydıklarım arasında bence en ciddi problemin pil gücü olduğunu düşünüyorum. Çünkü pili inanılmaz kötü. Yani iki iki buçuk saat falan götürüyor el modunda ve o da yani böyle, e, şey oynarsanız, çok böyle ahım şahım oyunlar oynamazsanız, yani onlar oynarsanız belki daha da hızlı bile bitiyor olabilir. Çok büyük testler yapmadım. Belki yanılıyor olabilirim bu konuda ama yani, e, güvende hissetmiyorum kendimi. Yani atıyorum yüzde altmış şarjla evden Switch ikiyi çıkartıp hani, e, büyük ihtimalle hemen bitecektir birazcık oynadıktan sonra. Çünkü inanılmaz pil harcıyor. Oyunlar çok güçlü ve Switch ikinin zaten güçlü olmasının şeyi şurada. Mesela konsol ısınıyor bir yerde. Böyle çok ısınmıyor fakat hani o fandan çıkan sıcak havayı hissedebiliyorsunuz elinizi şöyle tuttuğunuz zaman konsola. Konsol yeni bir konsol hissi veriyor fakat böyle önceki neslin üzerine çok böyle ahım şahım şeyler koymuş gibi bir his vermiyor açıkçası. Ee, zaten hani bilmiyorum, bu böyle bir geçiş konsolu gibi bir şeydi diye tahmin ediyorum. Geçiş konsolu denmez aslında buna ama hani öyle çok ekstra bir şey beklemeyin. Sadece şöyle düşünün. Ee, işte yeni çıkacak olan Nintendo'ya özel oyunları bu konsolda oynayabileceğiz. Veya ne bileyim işte, e, çıkacak olan üçüncü partilerdeki o büyük triple A oyunları bu konsolda oynayabileceğiz. Ama ne kadar daha iyi oynayabileceğiz orası tartışmalı konu. Çünkü önceki videolarımda söylediğim gibi burası yine geliştiricilere kalmış bir nokta. Ve, e, geliştiriciler bir şey yapmazsa sizin elinizden hiçbir şey gelmiyor. Yine şunu yineliyorum. Nintendo Switch iki bana göre şu anda eğer hani, e, başka oyunlara ilgi duymuyorsa, mesela ben triple A oyunları öyle çok fazla oynamıyorum. Benim evimde PlayStation dört, Switch ve Switch iki var. Başka hiçbir konsolum yok bir şeyler hariç işte. Nintendo Wii ve üç D S hariç. Mesela bir PlayStation beşe çık-, çıkan oyunları E, o büyük oyunları ben zaten oynamayı sevmiyorum. Yani öyle çok büyük bir oyun şeyim yok. Ama eğer o tarzda bir oyun severseniz, o tarzda bir hani oyun oynuyorsanız Nintendo Switch ikinin hala ve hala birinci konsol olma durumu bana göre yok. Belki olanların vardır ama o da işte iyi bir P C'si olanların yanında ikinci yatakta oynayayım, işte uzanırken oynayayım gibi bir konsol durumuna getiriyor Switch ikiyi yeniden. Ben yine düşünmüyorum ki Nintendo Switch iki insanların birinci oynadığı konsol olsun, birinci e, oyun oynadığı cihaz olsun. Yani bu yine birazcık zor görünüyor. Çünkü her ne kadar son zamanlarda çok güzel destekler gelmiş olsa da oyun konusunda hala çok eksikleri var. Çünkü geliştiriciler ilk olarak işte PlayStation beşe çıkartıyor oyunlarını. İşte ne bileyim P C'ye çıkartıyor. Nintendo Switch iki hep üçüncü. dördüncü tarafta kalacaktır. Şu an, şu an görünen çizgi o. Ama ileride ne olur tabii ki durum bilinmez. Tabii diğer bir mesele ise fiyat konusu. Fiyat konusu şöyle söyleyeyim ya, bu konuda birazcık ortadayım. Çünkü Nintendo Switch iki her ne kadar pahalı bir konsol olsa da eğer resmi alıyorsanız kırk kırk beş binler. Eğer hani böyle ithal gelmiş konsollardan alıyorsanız eğer e, garantisi olmayan veyahut da ithalatçı garantili olanlar işte yirmi beşe yirmi altıya falan bulabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Onu geçtim. Oyunları pahalı. Bu konuda da ortadayım. Çünkü hani yeni çıkan oyunların fiyatları zaten pahalı. üç bin beş yüz dört bin liralardan başlıyor. Ve Nintendo Switch ikide veya Nintendo Switch'te orijinal oyunları işte bin sekiz yüz iki bin liralara alabiliyorsunuz. Ya bu konuda şey olamayacağım. Yani Nintendo Switch ikinin oyunlarının pahalı olmadığını, ya pahalı ama diğer e, kategorilerde o kadar da ekstra, mesela PlayStation beşe yeni çıkmış bir oyunun fiyatıyla kıyasladığınız zaman ucuz kalıyor arkadaşlar. Bu konuda da anlaşalım bence. Ama yine de pahalı. Her çık mesela Nintendo Switch ikiye şu ana kadar bir sürü first party oyun çıktı ve hepsine para vermeye kalkarsanız <laughs> yani konsol fiyatına yaklaşıyorsunuz. Yani konsola verdiğiniz paranın bir, bir para daha veriyorsunuz öyle. O yüzden pahalı ama e, eğer böyle hani diğer platformlarla kıyaslarsanız o kadar da pahalı olmadığını göreceksiniz. İşte ne bileyim kardeşlik sistemleri yapanlar var. Ya ben açıkçası şöyle yapıyorum. Hani çok böyle yükselmediğim, oynamak istemeyeceğim veyahut da hani aldıktan sonra hevesimin geçeceğini düşündüğüm oyunları satın almamayı tercih ediyorum. Mesela Kirby Air Riders'ı. E, Mario Kart World zaten konsol aldığım zaman gelmişti. Ama mesela Kirby Air Riders'ı oynayıp yani ben o oyunla böyle zaman geçirmek ne bileyim e, sevemedim o konsolu. Ama e, yeni bir Kirby oyunu gelseydi, eğer o bildiğimiz klasik Kirby oyunu gelmiş olsaydı belki o zaman düşünürdüm işte. Ama Kirby Air Riders'ı Bilmiyorum, sevemedim, yükselemedim. Zaten yarış oyunlarını seven bir insan değilim önceki videolarda söylediğim gibi. O yüzden mesela Kirby Air Riders'a bin sekiz yüz iki bin lira, iki bin beş yüz lira vermeyeceğim ve e, kutulu alırsanız üç buçuk dört bin liralara buluyor bu arada. O yüzden de bazı yerlerden kısıp bazı yerlere para harcamayı tercih ediyorum ben. Bir oyuna bakarsınız, o oyun sizin ilginizi çekiyorsa ve ben bu oyunu oynarım diyorsanız alırsınız. Mesela Donkey Kong Bonanza'ya üç bin lira para verebiliyorum. Çünkü neden? O oyunu sürekli, sürekli derken yani o oyunu oynarken zevk alacağım ve sonuna kadar gideceğim. Ama Kirby Air Riders'ta bunu hissetmedim. Yeni bir Mario üç D oyunu geldiği zaman ona herhalde ne kadar para <laughs> istiyorlarsa böyle kredi kartını masaya vurup veririm. Ama işte başka geldiği zaman onları, yani her çıkan exclusive'e de para vermiyorum. Böyle bir denge oluşturdum kendi içimde. Siz de böyle yaparsanız belki hani o oyun fiyatlarını birazcık daha kendi içinizde düşürmüş olursunuz diye düşünüyorum. Günün sonunda Nintendo Switch iki alınır mı alınmaz mı? İşte almalı mıyım? Destek nasıl? Konsol nasıl diye bir sürü sorun oluyor. Ya şu şöyle düşünüyorum ben. Nintendo Switch iki böyle ya ben ortadayım aslında. Yani Nintendo Switch O L E D'den sonra tabii ki bir upgrade getiriyor size. Kesinlikle ya, bunu kimse yadsıyamaz. Daha iyi bir konsol olduğu kesin, daha e, güçlü, daha performanslı, e, daha böyle yeni nesil hissettiren bir konsol olduğu kesin. Ama asla bir atıyorum işte e, birinci cihazınız olacak bir konsol değil hala bana göre. Ben işte ne bileyim cozy oyunlar oynuyorum. Donkey Kong Bonanza'yı oynuyorum. Mario Kart World oynuyorum. Veya ne bileyim işte Breath of the Wild'a devam ediyorum. Tears of the Kingdom'daki e, işte ne bileyim shrine'ları yapmaya devam ediyorum. Korokları toplamaya çalışıyorum. Ya ben böyle bir oyuncuyum ve benim için tatmin edici bir tarafı var tabii ki. Ama e, siz böyle hardcore gamersanız sizi tatmin etmeyecek bir ton yanı vardır Nintendo Switch ikinin, öyle söyleyeyim. E, o yüzden Nintendo Switch iki benim için ortada bir noktada. E, ama dediğim gibi siz hani alıp almama konusunda endişeleriniz varsa kesinlikle bu anlattığım şeyleri göz önünde bulundurun ve hani e, bunları düşündüğünüz zaman ve dediğim klasmana giriyorsanız almama kısmına daha çok yaklaşırsınız diye tahmin ediyorum. Benim için de çok büyük hayal kırıklıkları var bu konsolda. Ama dediğim gibi günün sonunda ben bu durumu kabul ettim ve bu durum içerisinde kendimi çeviriyorum diyelim, öyle söyleyeyim. Günün sonunda Nintendo Switch ikiyi almamak için nedenler listesi aslında böyle gelişiyor. İşte pil gücü, ekran kalitesi, oyun desteği, işte fiyatların pahalılığı gibi gibi nedenlerden dolayı Nintendo Switch ikiyi almamak için bahaneleriniz olabilir ki çok normaldir. Nintendo Switch ikinin asıl olayını belirleyecek şey bir dahaki senelerde çıkaracak ol- olacakları yeni işte triple A oyunları olacaktır Nintendo exclusive'i olarak. Yeni Zelda, yeni Mario, yeni Kirby oyunları, işte ne bileyim veyahut da yeni bir I P çıkarırlar. Hiç belli olmaz bu Nintendo'nun işi. O yüzden ee, şu anda tam böyle bir geçiş dönemi. O yüzden birazcık daha bekleyin isterseniz. Yani Şu anda alayım mı diye sorarsanız hani bekleyebilirsiniz, alabilirsiniz. Yani bu tamamen kişisel bir mesele. Size anlattığım şeyleri e, ne bileyim bir düşünün. Ona göre karar verirsiniz bence. Bu sizi tatmin edecek mi? Fiyat performans olarak sizi tatmin edecek mi? Ona göre bir karar verirsiniz artık. Ama bu saydığım şeyler Nintendo Switch ikiyi almamak için e, nedenlerden oluşuyor. Böyle düşünebilirsiniz yani. Ben hardcore bir gamer olsaydım böyle F P S, işte güç, kalite, ne bileyim işte şöyle böyle hani o tarz bir insan olsaydım bu saydıklarım Nintendo Switch ikiyi almamak için yeterli sebepler olurdu. Ee, öyle söyleyebilirim yani. Ki bu saydıklarım şöyle, hani benim için de bir almama sebebi olabilirdi. Bu arada sinek geldi. <laughs> Bu saydığım şeyler benim için de bir almama sebebi olabilirdi. Ama ben ne bileyim işte Donkey Kong Bananza'yı merak ediyorum. İşte Mario Kart World'ü merak ediyorum. Yeni çıkacak olan bir Mario oyunu geldiği zaman onu direkt olarak oynamak istiyorum. Yani insanlar oynadıktan sonra hani ulan eğlenceliymiş ya şu konsolu almalıyım demektense ben o konsolu çıktığı ilk gün alayım ve tek başıma şöyle oturayım oynayayım istiyorum. Bu yüzden de Nintendo Switch ikiyi tercih ettim. Pil konusu çok sıkıntılı ama ben monitöre bağlayıp oynuyorum veya eşimle televizyonda beraber oynuyoruz. İşte Stardew Valley oynuyoruz mesela, Nintendo Switch ikide bölünmüş ekranda Stardew Valley oynuyorum. Bu benim için yeterli bir eğlence. O yüzden de Nintendo Switch iki benim için şu an için yeterli bir konsol. Daha fazlasını vaat etmesi gerekmiyor. Yeni çıkan Nintendo oyunlarını oynatsın yetiyor benim için, yani öyle söyleyebilirim. Çok konuştum. İzlediğiniz, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum atarsanız da aşırı mutlu olurum. Çünkü bu kanalın geleceği açısından da çok büyük önem arz ediyor. Dediğim gibi ben Nintendo sever bir insanım ama burada da eksiklikler varsa onları söylemekten geri durmayacağım hiçbir zaman. Bir yanlış varsa onu da söyleyeceğim. Ee, her zaman teşekkür ederim. İnsanların yanında olmak, tüketicinin yanında olmak, bir şeye para verdiğiniz zaman onun sebeplerini bulmak aslında daha iyi bir şey bence. Tamamen fanboy olmak da iyi bir şey değil. O yüzden bunları oturup konuşacağız. Siz de fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dikkat edin.